Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Umarım iyisinizdir, umarım kendinizi iyi hissediyorsunuzdur. Bugün farklı bir konseptimiz olacak. Ne olacak diye soracak olursanız kahvelerinizi alın. Ben aldım, sizi bekliyorum. Güzel kahve eşliğinde bir sohbetimiz olacak. Senden, benden, bizden, hayattan, her şeyden bahsedeceğimiz bir sohbet olacak. Hazırsan kahveni, çayını, hiçbirini içmiyorum Tuba Hanım diyorsan yeter ki su iç. Ama en azından birlikte ortak bir noktada bir şekilde bu videoda buluşalım diyorum ve seni bekliyorum. Videonun devamı geliyor. Sevgiler. Nasılsın? İyi misin? Son zamanlarda kendini nasıl hissediyorsun? Gerçek anlamda en son ne zaman kendine sordun? Acaba kendimi iyi hissediyor muyum? Acaba bir sıkıntı var mı? Canımı sıkan, bana zarar veren, beni üzen, beni aşağı çeken, beni olumsuz anlamda etkileyen, hatta acaba hayatımda dengemi bozan herhangi bir şey veya bir şeyler var mı diye en son ne zaman sordun? Bu soruyla başlayalım. Umarım ben bunların hepsini tek tek anlatırken arka planda sen de kendini sorgulamışsındır. İyi misin? Nasıl hissediyorsun kendini? Son bir haftadır en çok hangi duygu halini yaşıyorsun fark ettin mi? Umutsuz musun? Yaralı mısın? Çaresiz mi hissediyorsun? Çok mutlu musun? Keyifli misin? Yoksa kendini hiç olmadığın kadar enerjik, iyi ve pozitif mi hissediyorsun? Hangisi? Lütfen kendinle alakalı ben şimdi bunu anlatırken Tuba Hanım ben bu şekilde hissediyorum diyenler hemen parmak kaldırsın ve aşağı klavyenizi hemen ya da telefondan izliyorsanız elinize alın. Lütfen hangi duyguyu hissettiğinizi bu videonun altına yorum olarak yazın. Neden? Oradan başlayalım. Bazen sevgili arkadaşlar o kadar çok çevremizdeki insanların duygularına, hissettiklerine, bizden beklentilerine, bizden istediklerine o kadar çok odaklanıyoruz ki kendimizden uzaklaşıyoruz. Uzaklaştıkça kendimize yabancı olmaya başlıyoruz ve ne yazık ki bunun sonucunda neler doğuyor, neler hissediyoruz, vücudumuz, zihnimiz, ruhumuz nasıl belirtiler gösteriyor, nasıl sinyaller veriyor aslında da bizim bazen hatta çoğu zaman ruhumuz duymuyor. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Çoğu zaman sabah uyandığınızda ne kadar çok uyursanız uyuyun fark etmez, az ya da çok. Uykunuzu almış hissedemiyorsanız oraya bir soru işareti koyun.
Gün içerisinde sık sık zihninizde böyle bir sürü düşünceler havada uçuşuyor mu? Neye odaklanacağımı şaşırıyorum dediğiniz zaman dilimleri oluyor mu? Ya da güne pozitif başladınız, gayet güzel bir düşünceyle, duyguyla, hissiyatla, güvenle ama gün içerisinde birdenbire modunuz düşüyor ve içsel anlamdaki motivasyonunuzu bu noktada besleyemediğinizi mi fark ediyorsunuz? Yani kendinizi pozitif anlamda yukarı çıkaramadığınızı mı fark ediyorsunuz? Bazen bir ortamdayken kendinizi orada yabancılaştığınızı hissedip, yani şu anlamda, ya bir şeyler konuşuluyor, insanlar bir şeyler paylaşıyor. Fakat ben bir bakıyorum ortamdan, düşünceden kopmuşum, dalmışım gitmişim diyor musun? Diyor musunuz? Ya da gün içerisinde çok sık unuttuğunuz noktalar var mı? Sorumluluklarınızı yerine getirirken ciddi anlamda zorlanıyor musunuz? İnsanlarla olan ilişkilerinizde sürekli arka planda acaba benden istediği bu muydu? Acaba benden beklentisi bu muydu? Acaba gerçekten beni doğru anladı mı? Ben kendimi doğru ifade edebildim mi? Acaba benimle alakalı kafasında bir soru işareti kaldı mı? Umarım beni yanlış tanımaz. Umarım benimle alakalı doğru fikirlerde bulunur. Umarım bu yaptığımı yanlış anlamamıştır gibi. Buna benzer kaygılarınız oluyor mu? Bir veya birkaç kişiyle iletişime geçtiğiniz zaman diliminde. Ve en önemlisi, tam güzelce yatağa yattınız, uyuyacaksınız. Bir sağa dönüyorsunuz, bir sola dönüyorsunuz, uyuyamıyorsunuz. Kafanızda bin bir türlü sorular, gözünüzü kapatıyorsunuz, olmuyor, açıyorsunuz, olmuyor. Telefonunuzu elinize alıyorsunuz, olmuyor, içeri gidiyorsunuz. Belki televizyona bakınıyorsunuz, belki evde bir şeylerle uğraşmaya çalışıyorsunuz. Ama bir şekilde kafanızdaki o sorudan veya sorulardan uzaklaşamıyor musunuz? İşte o noktada artık zihin size o kadar çok sinyal vermiş ki sevgili dostlarım. Ve biz anlamamakta, görmemekte, fark etmemekte ısrar ediyoruz. En sonunda büyük bir şekilde bize nasıl geliyor ondan bahsedeyim. Tükenmişlik hissi. Kendimizi her şeye dair, her şeye karşı tükenmiş hissediyoruz. Ve geleceğe ne yazık ki umutla bakmakta zorlanıyoruz. İnsan ilişkilerinde güvenmeye korkuyoruz, yakınlık kurmaya korkuyoruz. Bazen iyi bir şey yaşasak da birdenbire bir şeylerin büyüsünün bozulacağına dair zihnimizde olumsuz düşünceler havada uçuşuyor. Ve sen bunlarla başa çıkamadığını fark ediyorsan ve sonra kendine kızarken kendini yakalıyorsan, işte bak yine aynı şeyleri yaptın, neden böyle davrandın, neden böyle düşündün, niye böyle oldu gibi neden tarzında hep sorular zihninde dönüp dolaşıyorsa, o kadar çok saydım ki Tuba Hanım sadete gelin diyor olabilirsiniz. Ama bunlar yaşadıklarımızın sadece onda biri. Arka tarafta o kadar kaoslu bir süreç var ki ne yazık ki bizim gündelik yaşantımızı etkiliyor ve hayat kalitemizi düşürüyor.
Kendimizle olan ilişkimizin kalitesini düşürüyor ve gün sonunda her şeyi rutine bağlamış, sadece yapmak zorunda olduğumuz şeyleri yaparak, keyif almayarak, mutlu hissetmeyerek mutluluğu arıyoruz. Nerede? Sosyal medyada, dışarıda, belki yaptığımız alışverişlerde, belki yediğimiz yemekte, belki sürekli birileriyle konuşarak, çok fazla arkadaşlık ilişkisi kurarak, her şeyi çokça yaparak, çokça tüketerek. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Çokça tükettiğimizde, gün sonunda kendimizle baş başa kaldığımızda o kendimizi yalnız hissettiğimiz duygu çok ağır bir duygu. Ve o duyguyla başa çıkamadığımız zamanlarda isyan bayrağını çekiyoruz. Bu böyle olmuyor dediğimiz zamanlar geliyor. Bir umut arıyoruz. Birinin cümlesinde, birinin sözünde, birinin bakışında, okuduğumuz bir kitapta ya da dışarıda gördüğümüz herhangi bir şeyde. Ama sevgili arkadaşlar, en önemlisi nerede başlamalı biliyor musunuz? Bizim kendimizi iyi hissetmenin ana kaynağı, umut kaynağı, yaşam sevinci. Kişinin kendi iç dünyasındaki hesaplaşmalarla. Bu kadar şeyi yaşıyor olmamızın bir sebebi var değil mi? Bu kadar zihnimiz, bedenimiz, ruhumuz şayet bu kadar sinyal üzerine sinyal veriyorsa bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor aslında. Peki sen ve ben bundan ne anladık? Ana konu bu. Ben bu duyguyu yaşıyorum. Benim şansım bu. Benim kaderim bu. Benim döngüm bu. Benim zaten karşıma hep böyle insanlar gelir. Böyle olaylar gelir. Ben bu zamana kadar hiç mutlu olmamışım ki. Hiç huzurlu bir şeyler yaşamamışım, deneyimlememişim ki diyor olabilirsin. Ama işte burada tam da döngüyü kırmamız gereken nokta diyorum ben de sana. O yüzden şunun farkına varmamız lazım. Şu anda mis gibi bir sonbahar zamanı. Arkada yaprakların sesini umarım siz de duyuyorsunuzdur. Lütfen benimle birlikte bir sakinleş. Derince bir nefes al. Şimdi şu an bendeysen, benimleysen önce bir sakinleşelim. Güzelce bir nefes egzersiziyle başlayalım. İlk defa bunu ben de videoda deneyimleyeceğim. Seninle birlikte, sizlerle birlikte. Bizim çok önemli bir nefes egzersizi kuralımız var. 4-4-6. Bu ne demek? Biraz ondan bahsedeyim. 4 saniyede yavaşça nefesi alıyorsun. Burnundan içeri nefesi çekiyorsun. Havayı, nefesi diyorum. Sonra 4 saniye kadar tutuyorsun. 6 saniyede nefesi yavaş yavaş ağzından veriyorsun. Bunu 10 defa tekrarlamanı istiyorum ve şunu fark edeceksin. Azıcık başın dönüyormuş gibi olacak. Azıcık kendini hissedeceksin ve rahatlayacaksın. Şu omuzlarının düştüğünü, sakinleştiğini hissedeceksin. Önce sakinleşmemiz şart. Önce buradan başlayalım. Şimdi bu nefes egzersizini yaptıysan şunu sana sormak istiyorum. Hayatında sana zor gelen, ağır gelen, hayır diyemediğin, cevap veremediğin, kendin olamadığın, üzerine ekstra senin yapmaman gereken ama dışarıdaki insanların, hayatındaki insanların sana dayattığı sorumluluklar neler?
Hangi ortamlarda kendini gergin hissediyorsun? Sence senin sıkıntın ne? Ana kaynağın ne? Seni bu kadar dengeni şaşırtan ne var hayatında? Aklına gelen ilk isim olabilir, ilk olay olabilir, hiç fark etmez. Ya da ilk ortam olabilir. Bir ortama gerildiğimizde de kendimizin böyle rahatsız olduğunu hissediyoruz. Bazen tanımlayamıyoruz ama şey diyoruz. Ya ben bu ortamda çok bulunmak istemiyorum. Değil mi? Bu kişide de olabilir, olaylarda da, ortamlarda da hiç fark etmez. Ama önce çözüme ulaşabilmemiz için bizi rahatsız eden ana kaynağı bulmak zorundayız birlikte. Şimdi o ana kaynak, verdiğin cevap artık her neyse, herkesin cevabı kendine özel. Bir bak bakalım, gerçekten kontrol senin elinde mi? Yoksa sen sorumluluğu kendi üzerine almaktan korktuğun için birilerinin sana dayattığı gibi bir hayatı yaşamak daha mı kolay geliyor? Sorumluluk mu almak istemiyorsun? Hangisi? Lütfen buna sen cevap ver. Ve ilk adımımız şu olsun. Sorumluluk almak, hayatına dair bir yenilik yapıyor olmak. Arka tarafta şunu söylüyor olabilirsin. Ya Tuba Hanım, bunu böyle anlatmanız çok kolay ama hayat öyle değil. Evet, hayat öyle değil. Gerçekten hayat öyle değil. Ama adım atmadan, sorumluluk almadan, hayata karışmadan da hiçbir şekilde değişim, dönüşüm, farklılaşım ya da farklı bir sonuç beklemek olmuyor. Ne yazık ki olmuyor. Bu arada kahve soğudu, hadi kahveleri içelim diyebilirsiniz. Bir yudum alalım. Kahve müthiş bir duygu. Ah. Şimdi bir yudum kahvemizi aldıktan sonra devam edelim birlikte. Ana kaynağı bulduk. Dedik ki tamam, benim sorunum bu. Tamam, sorumluluk alacağız. Ne yapacağız? Adım atacağız birlikte. Sorumluluk almaktan korktuğunu söyledin. Belki de alabilirim ama biraz ürküyorum, kaygılanıyorum. Bu hayatımda yapacağım ilk bir şey, ilk bir deneyim diye olabilirsin. Tamam, burada da zaten bildiğimiz bir şey var. Zorlanacağız. Bak, sana şunu hatırlatmak istiyorum. Hayatta yeni yaptığın bir olay, pozitif ya da negatif ya da senin hiç daha önce deneyimlemediğin bir şey. Yani sen kendi güvenli alanından çıkmış olacaksın aslında. Zaten zor. Zaten zor olacağını biliyoruz. Bizim hayat bize beklemediğimiz yerden bir şeyler getirmiyor. Tam da beklediğimiz yerden getiriyor. Yani şu, zor olacağını biliyoruz. Kolay olsa sen de şu an bu videoda olmazdın. Ben de şu an bunları anlatıyor olmazdım, değil mi? Bir şekilde bir şeyler zorlu, meşakkatli, gerçekten sabır istiyor, sükunet istiyor. En önemlisi emek istiyor. Emek vermeden ne yazık ki bir takım şeyleri yapamıyoruz. Elimizde değil. Emek vermeyen insanlar ne yazık ki hayatımızı alt üst ediyor. O da ayrı bir mesele. Oraya da geleceğiz birlikte.
Adım atmak için kendi içinde gücünü toplamanı senden rica ediyorum, istiyorum. Senin için, kendin için, hayatın için. Sonrasında kendine hedefler koymanı istiyorum. Yakın gelecekle alakalı yapabileceğin kadar. Hemen en zirve değil, şu anda bir sonraki adımım ne olabilir diyerek kendine bir hedef listesi koymanı istiyorum. Yani oluşturmanı istiyorum. Sonra ise tabii ki sen bu sorumluluğuna dair adım attığında içten içe eski Tuba, işte eski Ahmet, Mehmet, içindeki artık adın neyse sana şunu söyleyecek. Hadi benim üzerimden ilerleyelim. Tuba, acaba bunu yapabilir misin? Sence bu olur mu? Ya eskisi gibi olursa, ya eskisi yaşadığın aynı şeyleri yaşarsan, ya bu böyle olmayacak diye seni sürekli yoklayacak, zorlayacak, gerçekten yoluna taşlar koyacak. Ama sen o anda şunu demelisin kendine. Ya Tuba, zaten biliyorsun zor olacak ama yapabilirim. Başkaları da bunu yapabiliyorsa benim diğerlerimden bir farkım yok. Yapabilirim, yapabilirsin, yapabiliriz. Yeter ki lütfen adım at ve hangi duyguyu yaşayacaksan onun sorumluluğunu al. Hayatta sadece seçimlerimizden doğan pozitif sonuçlar yok. Yani olumlu sonuçlar yok. Olumsuz sonuçlar da var ve bu duyguları yaşamaya göze almak yetişkinlik, insanlığa dair evet ya büyüyorum, olgunlaşıyorum ve gerçekten bir şeylerin hallolmasını istiyorsam, yoluna girmesini istiyorsam evet sorumluluk almalıyım şeklinde kendimizi motive etmeyi öğrenmek zorundayız sevgili arkadaşlar. İnsan kendini motive etmeyi bilmeyince hep dışarıdan bir kaynak ister. İşte annem destek olsun, babam destek olsun, kardeşim, eşim, evladım belki. Ya bunların hepsi çok güzel şeyler tabii ki ama bazen olmuyor. Ve onlar destek olmadı diye onlar suçlu, kötü olmuyor. Ama sen bunu kendi içinde yapabileceğin bir güce sahipsin. Sadece ben bu videoyla sana kendi gücünü hatırlatmak istiyorum. Ve deneyimlemeni istiyorum. Kendi sınırlarından çıkmanı istiyorum. Senin yaşadığın hayatın dışında farklı bir hayat da var. Adım atsan, yaşasan, görsen, deneyimlesen gerçekten kendini o kadar güçlü hissedeceksin ki. Sadece bu duyguyu yaşayıp deneyimlemeni ve kendine olan güvenini yerine getirmeni senden rica ediyorum. Kendin için, hayatın için. O yüzden şimdi adım attıktan sonra kendimizi her şeye hazırladık. Olumlu, olumsuz <coughs> her şeye hazırlamış olduk ve kendi kendimize dedik ki biliyorum bu yol zorlu bir yol olacak ama ben bunu yapabilecek güce ve sabra bu noktada hazırım. Sahibim değil, hazırım. Çünkü yolda neyle karşılaşacağımı biliyorum. Bilmediğim yerden gelmeyecek, bildiğim yerden gelecek. Bunu her zaman lütfen kendinize hatırlatın. Ve şunu ben kendi hayatımda deneyimledim nacizane. Çevremizde çok insan olduğunda çok fazla kuru gürültü, kuru kalabalık oluyor ve o şunu dedi, o bunu dedi, o böyle yaptı, şöyle oldu. Hayatınızı lütfen tıpkı eşyalar gibi sadeleştirin.
Eşyalarda nasıl ki böyle bir evde çok eşya varsa ay vallahi başım döndü. Bu ne böyle ya, ne kadar çok kalabalık, ne kadar çok eşya var. Ay bunu aldım diyoruz ya. Sadeleştiriyoruz. Evimize daha az eşya, daha minimal bir şekilde dizayn etmeye çalışıyoruz. İnsanlar da hayatımızda öyle. Bazıları yersiz, bazıları gereksiz, bazıları ruhumuzu yorucu. Belki biz de aynı şekilde bazılarının hayatında öyleyiz. Bunu bilemeyiz. Karşılıklı. Ama azaltmakta fayda var çünkü her şeyin azı gerçekten insana huzur veriyor. Bir şey çok fazla olduğunda, seçenek de çok fazla olduğu için insanız. Ne yazık ki duygularımız bu noktada devreye girince karman çorman olabiliyoruz. Bir birinin dediğine takılıyorum, bir birinin tavrına takılıyorum. Ama baktığınızda çok da etkileşiminiz yoksa araya mesafe koyabilirsiniz. Yani hayatınızda azaltın derken kesinlikle silin, görüşmeyin, konuşmayın demiyorum. Bunu demeye hakkım da yok. Zaten bu çok ağır bir şey. Size sadece nacizane söylediğim şey daha limitli ilişkiler kurun. Herkesle sıkı fıkı yakın olmak zorunda değiliz çünkü gün sonunda hepimiz birbirimizin enerjisini tüketebiliyoruz. Ben bir başkasınınki, bir başkası benimkini. Bu yüzden neden enerjilerimizi doğru yerde, doğru kişiyle, doğru zamanda harcamayalım ya da tüketmeyelim, değil mi? Gerçekten hayatımızda 10 tane dostunuz olmasında bir tane olsun, 2 tane olsun, 3 tane olsun. Hoş bu devirde dost buluyor olmak da çok zor. Bulduğunuzu da tutun, canım dostum deyin, ona sarılın yeter ki. Aman sadeleşmeye gitmemiz şart sevgili arkadaşlar. Şunu diyebilirsiniz, ya Tuba Hanım öyle insanlar var ki hayatımda görüşmesem olmayacak, görüşmek zorunda olduğum ailem ya da eşimin ailesi, zorunlu, hani zorunda olduğumuz insanlar vardır. Belki biz de bir başkası için zorundayız. Olabilir, bu çok normal bir şey. O noktada çok mesafeli ilişki kurun. Merhaba, merhaba, nasılsın, iyi misin, bitti, bu kadar. Ekstra bir sohbet kurmaya çalışmayın. Yani bir insandan iyi bir enerji almadıysanız ya da enerjilerimiz uyuşmuyor diyorsanız ya da birbirimize katabileceğimiz bir şeyler yok diyorsanız orada bırakabilmeliyiz. Yani ilişkiyi mesafede tutabilmeyi öğrenmemiz şart. Ama biz o da beni sevsin, o da beni görsün, o da beni fark etsin. Neden böyle olsun ki dediğimizde arka planda belki şunu sorguluyor olabilirsiniz. Ya ama uzaklaşa uzaklaşa yalnız kaldık. Hayır, kastım o değil. Bazen yalnız kalmak çok daha sağlıklı. Şayet biri benim enerjimi tüketiyorsa, biri benim duygularımı alt üst ediyorsa inanın bazen yalnız kalmak çok daha güzel ve kıymetli. Çünkü burada beni tüketen bir şey var, dengemi bozan bir şey var ve ben kendime gelemiyorsam kendime gelebilmem için bir yerde ekarte edebilmem gerekiyor. O kişiyi, kişileri fark etmez.
Sadeleşmekten korkmayın. Hayatınızı daha aza indirgemekten kişiler arasında korkmayın. Gerçekten korkmayın. Çünkü aman ona ayıp olmasın, aman o yanlış anlamasın, aman hani o ayıp olmasın tırnak içinde, ayıp olmasın diye diye işte ona ayıp olmasın, komşuya ayıp olmasın, işte eşime ayıp olmasın, anneme ayıp olmasın, ayıp olmasın, ayıp olmasın, ayıp olmasınlar havada uçuşuyor. İşte gün sonunda siz yorgun, bitkin, tükenmiş bir ruhla ve bedenle kendi kendinize yalnız başınıza kalmış oluyorsunuz ve ne yazık ki çözümü ayıp olmasın demek değil. Bazen bazı şekilde insanlara kendimizi net aktardığımızda bunu ayıp olarak da algılayabilirler. Ama şayet sen kendi iletişim diline güveniyorsan, ya Tuba Hanım ben saygısızlık yapmadım, bir şey yapmadım, rahatsız olduğum bir şeyi gayet normal bir şekilde bunu karşı tarafa aktardım. Ben kendimi bu noktada müsterihim. Gerçekten de benim kalbimde ona dair kötü bir his de yok ama istemediğim bir şeyi de istiyorum diye de bunu da yapamam diyorsanız ve karşı tarafta bunu sen bana ayıp ettin, ben artık arkadaşlığımıza dair bir şeyler düşüneceğim, bu böyle olmuyor, çok yanlış yaptın gibi şeylerle karşılaşıyorsanız, ya bu arada yanlış da yapabilirsiniz. Ama istemediğiniz bir şeye evet diyorsanız ayıp olmasın diye kendinizden vererek, ödün vererek, insanları anlık mutlu etme uğruna, ne kadar korkunç bir şey değil mi? İnsanları anlık mutlu etme uğruna kendi hayatınızı heba edebiliyorsanız yaşanacak tek bir ömrümüz yok. Ne senin ne benim hiçbir insan evladının yaşayacak tek bir ömrü yok. Ben hep kendime şunu söylüyorum, danışanlarıma da sizlere de şimdi söylemek ve paylaşmak istiyorum. Ben artık hayatımın, giden hayatımın, kalan hayat, daha doğrusu şöyle cümleyi toparlayayım, heyecanlandım. Kalan hayatımın giden hayatımdan daha güzel olmasını istiyorum. Daha kıymetli olmasını istiyorum. Daha güzel anabileceğim bir şekilde olmasını istiyorum. Neden? Geçmişte hepimizin keşkeleri var. Neden yaptım, niçin yaptım deyip kendimizi suçladığımız noktalar var. Ama olmuş. Ama yaşadıklarımdan öğrenmem gereken belli başlı şeyler var. Şunu demeliyiz. Demek olmalı. Demeyi öğrenmeliyiz. Kalan hayatımın giden hayatımdan daha güzel olmasını istiyorum ve bunun için artık eyleme geçiyorum. İşte bu. İşte bu. Bugün sen bu cümleyle hayatına büyük bir adım atmış oldun. Hayatta her şey olacak. Önceden oldu, şimdi var, gelecekte de olacak, olmaya devam edecek. Önemli olan, peki ben bunlarla karşılayabilecek, bunları göğüsleyebilecek bir güce, bir duruşa, bir fikre ve zikre sahip miyim? Evet, sahibim artık. Ve şayet böyle bir bilgi zihnimde varsa artık ben bunu eyleme de geçirebilirim. Zorlanacak mıyım? Evet, zorlanacağım. Çünkü önceden bunu hiç yapamamışım ve bunun ne yazık ki zararını Görmüşüm, yaşamışım, hissetmişim ama bu saatten sonra bunu yapabilecek bir gücüm var, gücün var, gücümüz var. Her daim var. Nefes aldığımız müddetçe her şeyin çözümü var. Yeter ki sağlığımızdan olmayalım. Yeter ki sevdiklerimize, yanımızdakilere, kendimize sağlıkla sınanmadığımız bir hayatımız olsun. Yeter ki. Onun dışında başka her şeyin çaresi gerçekten var. Çok şükür ki var. Ama sağlığın yok. Kaybın yok. O yüzden senden ricam, bugünkü konuşmamız derin oldu. Oradan, buradan, yani senden, benden, bizden, hayattan, ilişkilerden. Artık mesela şunu diyor olabilirsin. Ya bu yaşıma geldim, bu zamana kadar böyle gidiyor ama hala böyle gidiyor. İşte halası yok. İşte bu zamana kadar bunu yaşamışsın. Ya sen kalan ömründe bu şekilde mi yaşamak istiyorsun demek istiyorum sana. Yaşamamalısın. Yaşadıklarımızdan gerçekten dersler çıkarmalıyız. Tecrübe dediğimiz şey yaşadığımdan ders çıkardığım zaman tecrübe oluyor. Yoksa geçmişte yaşadığım şeyi şimdi tekrar yaşıyorsam bu bir tecrübe değil. Ben yaşadığım hiçbir şeyden hiçbir anlam çıkarmamışım demektir. Şimdi bir yudum daha kahvemizi alalım. Ve toparlıyorum yavaş yavaş. Aklına takılan bu konuşmada ne varsa lütfen aşağı yorum kısmına yaz. Oradan bir şekilde konuşalım. Tuba Hanım, ben şu konuda soru işaretlerim var ya da bu konularda buna dair videolar olursa daha iyi olur dediğin hangi konular varsa aşağı yorum kısmına yaz. Çünkü birlikte etkileşim halinde olursak o zaman her zaman daha birbirimize bir şeyler katmış oluruz. Ben nacizane dilim döndüğünce bildiklerimi buradan sana aktarmaya çalışıyorum. Senin de bildiklerin var. Hayat sadece benim yaşadığım kadar bir hayat değil, öğrendiğim kadar bir hayat değil. Senin de öğrendiklerin var, yaşanmışlıkların var, deneyimlerin var. Lütfen benimle paylaş, senden ricam. Çünkü benim bunu bilmeye de ihtiyacım var. Senin desteğine de ihtiyacım var ki birlikte ortaklaşa konularda buluşalım ve bir sonraki videolarda aynı şekilde gelmiş olsun. Beni dinlediğin için, çok kahve içemedik konuşmaktan, konuşmayı da seviyorum ya, kahve arada kaynadı ama yine de bana kahvenle, çayınla, belki suyunla, en önemlisi zamanını ayırarak dinlediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Kendine çok dikkat et. Her zaman yolun açık olsun. Lütfen umut etmekten, adım atmaktan, ya zor olacak biliyorum ama yapabilirim, başarabilirim demekten sakın ama sakın korkma. Kendine çok dikkat et. Allah'a emanetsiniz. Sevgiler.